Herkese selam. Bu videoda gezegenlerde ne kadar zıplayabileceğimizi göstereceğiz. O zaman hazırsanız başlıyoruz. İlk durağımız gördüğünüz gibi Merkür. Merkür'de zıplarsanız 1 metre 18 santim yukarıya çıkarsınız. Merkür Güneş'e en yakın gezegen. Bu yüzden Merkür'ün sabah olan tarafları 425 derecenin üstüne çıkar. Ama gece kısımları ise eksi 180 derecenin altında olur. Merkür'de nasıl zıplıyoruz derseniz göstereyim. Böyle. Gördüğünüz gibi. Çünkü Merkür'deki yer çekimi az. Şimdiki durağımız gördüğünüz gibi Venüs. Venüs'te nasıl zıplıyorsak diyorsanız göstereyim. Venüs'te böyle zıplıyoruz gördüğünüz gibi. Venüs'te 49 santim yukarıya çıkıyoruz gördüğünüz gibi. Ama Venüs'ün sıcaklığı bazen 540 dereceye çıkabilir. Bir nesne 500 dereceyi geçtikten sonra parlamaya başlar. Bir sonraki durağımız gördüğünüz gibi Dünya. Pekala, şu an Türkiye'nin İstanbul şehrindeyim. Sizin için buraya iniş yaptım. Dünyada zıplarsanız 45 santim yukarı çıkarsınız. Gördüğünüz gibi. Ama sizin için İstanbul'a indim ve çok emek harcadım. O yüzden like atıp abone olmayı unutmazsınız diye düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi şu an İstanbul'dayım. Gördüğünüz gibi karşımızda Marmara Denizi var. Dünyadan sonraki durağımız Ay tabii ki de. Gördüğünüz gibi bura Ay'ın yüzeyi. Ayda zıplarsanız 2 metre 72 santim zıplarsınız. Yani gördüğünüz gibi bu kadar. Yerçekimi çok az değil mi? Keşke Ayda olsak. Ama Ayda oksijen olmadığı için nefes alamayız. Baksanıza, Aydan dünya güzel gözüküyor. Şimdiki durağımız kızıl gezegen Mars. Gördüğünüz gibi şu an Mars'tayız. Mars'ta zıplarsanız 1 metre 16 santim yukarıya çıkarsınız. Yani bu kadar gördüğünüz gibi. Yine güzel zıplıyoruz değil mi? Mars'ta olamayız. Çünkü Mars'ta da oksijen yok. Ve Mars'ın %95'i karbondioksitle kaplı. O yüzden Mars'ta biz yaşayamayız.
Ayrıca gördüğünüz gibi Mars'ta gün batımı mavi görünür. Bunun nedeni Mars'taki azotun gün batımında ortaya çıkması. Çünkü azot mavi bir nesne. Mars'taki karbondioksitlerden dolayı gösteremediysem alın. Mars'taki gün batımı gerçekten mavi. <clears throat> Şimdi gördüğünüz gibi bilinen en büyük asteroid, hatta daha sonrasında cüce gezegen olarak bilinen Ceres'teyiz. Bu Ceres'te öyle fazla zıplarsınız ki ağzınız açık kalır. Gösteriyorum o zaman. Gösterdim. Bakın ne kadar yüksek zıpladınız, gördünüz mü? Ceres'te zıplarsanız 15 metre 75 santim yukarıya çıkıyorsunuz. Ve Ceres'te bayağı zıplıyorsunuz. Bakın o kadar fazla zıpladık ki kayanın boyunu geçeceğiz. Gördüğünüz gibi çok fazla zıpladık, kayanın boyunu geçeceğiz. Hatta geçtik galiba. Neyse, şu an yüzeye iniyoruz. Yer çekimi o kadar az ki yüzeye inmeyi beklemeyeceğim. Gördüğünüz gibi şu an Jüpiter'deyiz. Jüpiter'in bir katı yüzeyi yok. Bu yüzden burada zıplamak mümkün değil. Fakat illa zıplamayı denerseniz 17 santim yukarı çıkarsınız. Burada yüzey olmadığı için bakın görünmüyor yüzey. O yüzden Jüpiter'de zıplayamazsınız dedim. Şimdi Jüpiter'in uydularından biri olan Europa'dayız. Gördüğünüz gibi bura Europa'nın yüzeyi. Şimdi size ne kadar zıplayacağımızı gösteriyorum. Evet, bu kadar. Europa'da zıplarsanız 3 metre 32 santim yukarıya çıkarsınız. Yani aydan biraz daha az. Şimdi en büyük Jüpiter'in hem de en büyük güneş sisteminin uydusu olan Ganymede'deyiz. Ganymede'de ne kadar zıplayacağınızı gösteriyorum. Evet. Bakın bu kadar. Ganymede'de yer çekimi azdır. Bu yüzden kolayca 3 metre zıplayabilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi Ganymede'den Jüpiter güzel gözüküyor. Şimdi gördüğünüz gibi halkalı gezegen olan Satürn'deyiz. Satürn, Jüpiter gibi bir gaz devi. Bu yüzden onun da katı bir yüzeyi yok. Satürn'de zıplayabilecek bir yüzey olsaydı sadece 39 santim zıplayabilirsiniz. Yani yer çekimi dünyadan biraz daha fazla.
Şimdi Satürn'ün en büyük, Güneş sisteminin ise en büyük ikinci uydusu olan Titan'dayız. Gördüğünüz gibi. Titan'da gördüğünüz gibi su var. Hatta yağmur bile yağıyor. Ama Titan'da yaşayamamamızın sebebi oksijen olmaması. Titan'da zıplarsanız 5,5 metre yukarıya çıkarsınız. Yani gösterdiğim gibi bu kadar. Evet, gördüğünüz gibi bu kadar zıplıyoruz. Kim bilir, belki Allah Titan'ı yaşanabilir bir gezegene çevirir ve Titan'da da su ve yağmur yağdığı için yaşayabiliriz. Ayrıca Titan ve Dünya Güneş sistemindeki tek su barındıran nesnelerdir. Gördüğünüz gibi şimdi Uranüs'teyiz. Uranüs çoğunlukla Jüpiter ve Satürn'e benzer ama atmosferinde ve yüzeyinde çok daha fazla buz vardır. Uranüs'te yüzey olsaydı sadece 49 santim zıplayabilirdik. Çünkü Uranüs'teki yer çekimi Dünya'dan biraz daha az. Ama Uranüs'ün kütlesi Dünya'dan 14,5 kat fazla. Ama Uranüs'ün sıcaklığı eksi 225'e kadar düşebilir. Çünkü Güneş sistemindeki en soğuk cisimlerden biri. Şimdi Uranüs'ün en büyük uydularından birindeyiz. Bu Titania. Hatta bu Uranüs'ün en büyük uydusu olan Titania. Buradaki yer çekimi biraz fazla veya biraz az arasında. Gördüğünüz gibi. Hatta burada dünya kadar yükseğe zıplıyorsunuz. Yani zıplarsanız 51 santim yukarıya çıkıyorsunuz. Titania'da zıplarsanız 51 santim yukarıya çıkarsınız. Çok garip değil mi? Plüton'dan küçük olan bir nesnede 51 santim zıplıyorsunuz. Bence çok garip. Şimdi gördüğünüz gibi Neptün'deyiz. Neptün'de zıplanacak bir yüzey olsaydı sadece 37 santim zıplayabilirdiniz. Ayrıca Neptün'ün kütlesi Dünya'dan 17 kat fazla. Şimdi Neptün'ün en büyük uydusu olan Triton'dayız. Triton'da da diğerleri kadar yükseğe zıplayamazsınız. Gördüğünüz gibi. Triton'da zıplarsanız 50 santim yani yarım metre zıplıyorsunuz. Ama Triton ters yönde dönen tek uydu. Yani Neptün'ün döndüğü şeklin ters yönünde döner.
Şimdi eskiden gezegen olarak bilinen Plüton'dayız. Gördüğünüz gibi Plüton'a hep kar yağıyor. Bunun nedeni Güneş sistemindeki en soğuk cisimlerden biri olması. Sıcaklığı eksi 228'e kadar düşebiliyor. Ve bakın, Plüton'da çok küçük de olsa bir atmosfer var. Ve orada gördüğünüz gibi Plüton'un uydularından biri olan Charon'u görüyoruz. Plüton'da zıplarsanız 7 metre 11 santim yukarı çıkarsınız. Yani gördüğünüz gibi bu kadar. Bakın işte 7 metre 11 santim. Kayanın boyunu geçtik resmen gördüğünüz gibi. Ama bu bilgi bize yetmez. Güneş sisteminin dışını da keşfedelim. Mesela Proxima Centauri b bize en yakın öte gezegendir kendisi. Ve boyutu dünyadan biraz daha büyük. Bu gezegen bize en yakın yıldız olan Proxima Centauri'nin sisteminde bulunmaktadır. Ve yine su olan bir gezegen gördüğünüz gibi. Eğer burada zıplarsanız gördüğünüz gibi 42 santim yukarıya zıplıyorsunuz. Yani dünyadan biraz daha fazla yer çekimi. Kütlesi ise dünyadan 1.25 kat fazla. Burada bir kahve içmek ister misiniz diye sorarım. Çünkü burada hiçbir şeysiz 15 dakika hayatta kalabilirsiniz. Şimdi bir yıldız olan 55 Cancri B'deyiz. <clears throat> Bu yıldızda zıplarsanız 4 santim yukarıya çıkarsınız. Yani güneşte zıplarsanız bundan 2 kat daha az zıplıyorsunuz. Şimdi Trappist 1 sisteminde olan Trappist 1D'deyiz. Bu gezegen güneşine çok yakın ama yaşanılabilir bir gezegen. Evet, duydunuz. Bu gezegende 430 milyon kişi yaşıyor. Güneşine bu kadar yakın olmasına rağmen. Ve burada su da var ama bizimkinden farklı. Onlar yeşil su içiyorlar. Adı da ne bilmiyorum. Ayrıca Trappist 1D'deki gün batımı hafiften atmosferi mavi olmaya başlar. Trappist 1D'deki güneş nasıl batar diyorsanız çok korkutucu bir manzara gördüğünüz gibi. Çok korkutucu bir manzara. Ben bundan korkmam diyen var mı?
Burada zıplarsanız gördüğünüz gibi yani 49 santim yukarıya çıkıyorsunuz. Yani dünya ile neredeyse aynı ama Venüs kadar. Şimdi gördüğünüz gibi Kepler 1649 C'deyiz. Kepler 1649 C'de zıplarsanız 53 santim yukarıya çıkarsınız. Yani bu kadar. Gördüğünüz gibi. Yer çekimi dünyadan biraz daha az ve suyu da var, atmosferi de. Ama yaşanılabilir değil maalesef. Son durağımız bir pulsar. Pulsarlar nötron yıldızının farklı bir şeklindedir. Ama garip bir şekilde yüzeyleri vardır. Ama pulsarlarda hiç zıplayamazsınız. Yer çekimleri güneşten bile güçlü olabilir. Ayakta bile duramazsınız. Yer çekimi sizi ezip pideye dönüştürür. O yüzden pulsarlarda zıplamak mümkün değildir. Ayrıca bir pulsarda 1 gram kaldırabilirsiniz. Bir pulsar ortalama 10 kilometre boyunda olmasına rağmen çok fazla yer çekimi ve kütleye sahip olabilir. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.